Merhabalar, Biyotik Yayınları AYT Soru Bankası Analiz 56 ile hadi başlayalım. Başlamadan önce lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. İlk sorumuz boşaltım sisteminin organları verilmiş. İsimlendirilen kısımların tümünde bunların hangileri ortak olarak bulunur demiş. Şimdi şunu unutmayın. Yani idrar oluşumuna katılacak ama hepsi değil, belli bir oranda. O zaman idrarda ne vardır? Su vardır. O zaman bu damarlarda da belli oranda su vardır. O zaman suyu alabilirsiniz. Glikozu alamazsınız çünkü böbrek atar ve toplarında vardır. Fakat mesanede, üreterde yoktur. Alamazsınız. Üre var mıdır? Evet, belli oranlarda her yerde üre vardır. O zaman cevabımız Denizli'dir. Yani idrara atılması gereken maddeleri yazabilirsiniz. İkinci sorumuzda olaylarından hangilerinin yerine getirilmesi katkı sağlar demiş böbreğe. Metabolizma atıklarının vücuttan uzaklaştırılmasını kesinlikle yapar. Sodyum, potasyum, klor gibi elektrolitlerin kan plazmasının yoğunluğunun ayarlanmasında bir kısım atarak etki sağlar. Kan pH'ını kesinlikle düzenler. O yüzden cevabınız Edirne'dir. Unutmayın, böbreğin ana amacı kanın pH'ını, ozmotik basıncını ya da kan basıncını ayarlamaktır. Böbrekte geri emilim aşağıdaki yapılardan hangisinde gerçekleşmez? Şimdi hatırlayın, şöyle. Özellikle geri emilim olayı burada var, burada var, burada var, burada var. Ama nerede yok? Şurada yok. Yani Bowman kapsülünde yok. O zaman cevabımız Bursa'dır. Dördüncü sorumuzda bir tablo verilmiş. Tabloya bağlı kalın deniliyor. Numaralı maddelerin hangisi hangisidir? Yani su, glikoz, oksijen, üre, karbondioksit. Sizin yerinizde olsam kesinlikle şunu düşünürüm. Mesela glikoz düşünürüm, oksijen düşünürüm önce. Niye? Böbrek atar damarında fazladır, toplar damarda azdır. Öyle düşünebilirsiniz. O zaman bir bakalım. Bir numara fazla az, fazla az, fazla az, fazla az. Peki karbondioksit tam tersi, az fazla olması lazım. O zaman 5 nedir? Karbondioksittir. Garanti bulduk. Şimdi 5 bulduğumda <laughs> otomatik doğru cevabım çıkıyor zaten. Bakın.
Peki diğerlerine hangisini yazabilirim? Rahatlıkla hepsini yazabilirsiniz. Çünkü sevgili yazarımız bizi bu konuda çok net yönlendirmiş. O yüzden 1'e karbondioksit atıyorum, 2'ye su, 3'e glikoz, 4'e oksijen gibi ifadeler diyebilirsin. O yüzden cevabınız Adana'dır. Beşinci sorumuzda yapılar verilmiş. Bu yapılarla ilgili hangisi yanlıştır deniliyor. Böbrekte bulunan yapılar 3, 4, 5, 6. Doğru mudur? Doğrudur. İdrarı böbrekten idrar kesesine taşıyan nedir? Üreterdir. Yani 1'dir. Doğru. İdrarı idrar kesesinden vücudun dışına atan üretradır. Doğru. Geri emiliminin en çok yaşandığı bölgeler neydi onlar? Henle kulpu mu dersin? Hayır de diyemezsin. Nefrondur. Nefronun ilgili kısımlarıdır ama geri emilimin en çok yaşandığı yerlerde 3 ve 4'ü kesinlikle alamazsın. Nefron dersin. Cevabın hatalı olur. İdrarın böbrekte geçici olarak biriktirildiği yer havuzcuktur. 4 numara doğrudur. Cevabımız Denizli şıkkıdır. Altıncı sorumuzda bir kandaki su oranını anlatan bir grafik verilmiş. Dikkat edin, normal seviyede sonra düşüyor, sonra geri yükseliyor, tekrar artıyor ve düşüyor. Şimdi bu aralıklarda T1, T2, T3 aralığı. Zaman aralıklarının tümünde böbrekte süzülme ve geri emilim olayları olur mu? Tabii ki olur. Böbrek durmaz ki. T1, T2 aralığı yani şurası. Kandaki su miktarını normale döndürmek için, bak, kandaki su oranını normale döndürmek için ADH görev yapmıştır, artmıştır. Evet, su azaldığı için geri emilimi ADH yapacaktır. T2, T3 anında da böbreklerde çok su olduğu için kanda seyreltik idrar oluşumu sayesinde normale çevirir. Bu da doğrudur. Cevabınız Edirne'dir. Yedinci sorumuzda sağlıklı bir insanın idrarında hangisi bulunmaz? Ne bulunmaz yavrular? 1. Hücre bulunmaz. 2. Protein bulunmaz. 3. Besin monomerleri bulunmaz. Var mı? Bak var. O zaman 2 ve 4 kesinlikle bulunmaz. 8. sorumuzda böbrekte bulunan yapılardan hangisi sıvının bileşimi idrar kesesindeki sıvının bileşimine büyük oranda benzerlik? Şimdi şöyle düşünün. İdrar şurada oluşur ve havuzcukta birikir. Üreterle mesaneye aktarılır ve mesanedeki idrarla şu idrar hemen hemen aynıdır. O zaman cevabımız havuzcuk olur.
Dokuzuncu sorumuzda yine Henle kulpu verilmiş. K ne? Bowman kapsülü. L ne? Glomerulus, proksimal tüp. M Henle kulpu. P distal. Burada idrar toplama kanalları. Şimdi numaralı kısımlarla hangisi doğrudur deniliyor. K'daki glikoz. Bakalım glikoz miktarı N'den, N nerede? Burada. Fazla mıdır? Kesinlikle fazladır. Doğru. L'deki amino asit miktarı yani şurası R'den fazla mıdır? Hatta %100 fazladır. M'deki su miktarı şurası P'den, P nerede? Distal. Fazla mıdır? Evet, çünkü burada suyun geri emilimi gerçekleşir. R'deki üre yoğunluğu, üre yoğunluğu K'dan yüksek midir? Evet, çünkü ürenin büyük bir çoğunluğu burada salgılanır. O yüzden bu da doğru. Cevabınız Edirne şıkkıdır. Kronik böbrek yetmezliğinin görüldüğü bir insanda aşağıdaki hangi hormonun salgılanmaması sebeplerinden anemi, kansızlık görülür? Canlar ben konu anlatırken de özellikle buna bastırırım. Eğer kronik bir böbrek hastalığıysanız otomatikman kan hastasısınız. Neden? Çünkü eritropoetinin yüzde yaklaşık 70'i 80'i burada üretilir. Eğer böbrek hastaysa bunu üretemez. Bunu üretemediğinde kan hücrelerinin yeterli miktarda üretilemez. O zaman cevabınız Bursa şıkkı olur. 11. sorumuz, sağlıklı bir insanda üriner ve solunum sistemleri olayların hangilerinde doğrudan ve birlikte rol oynar diyor. Şimdi ürinerde, solunumda her ikisinin amacı kanın pH'ını düzenlemektir. O zaman bir alırsınız. Ürenin atılması ürünere aittir, solunuma değil. Tuzun dengelenmesi ürünere aittir, solunuma değil. O yüzden cevabımız Adana şıkkı olacaktır. Analiz 57'de görüşmek üzere. Hoşça kalın.